Bir iş görüşmesi düşünün. Adaylar Berserk'ten Guts, Death Note'dan L, Naruto ve Jujutsu Kaisen'den Satoru Gojo. İnsan kaynakları müdürü soruyor, en güçlü yanınız nedir? Guts kararlı bir şekilde cevap veriyor, asla pes etmem. L bir parça çikolata yerken mırıldanıyor, zekam. Naruto kocaman bir gülümsemeyle bağırıyor, arkadaşlık gücü, Dattebayo. Sıra Gojo'ya geliyor. Göz bandını hafifçe yukarı çekip rahat bir tavırla cevap veriyor. Her şey. İlk müdürü bir an duraksıyor, sonra devam ediyor. Peki zayıf yönleriniz? Guts'ın yüzü gölgeleniyor. Geçmişim. L şeker kavanozuna bakarak iç çekiyor. Tatlılar. Naruto utançla fısıldıyor. Mikrofonlar. Gojo ise omuz silkiyor. Hiçbir şey ki bu da beni işe almamanız için bir sebep. Pozisyon Gojo'ya verildi. Ekip hala nedenini çözmeye çalışıyor. Bu eğlenceli senaryo hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.